Buralara bak.
Orada daha çok su var baba.
Evet.
Şurada benim yarım vardı benim şurada da.
Hadi, hadi bir su getir oğlum.
Bulamadım.
Anne burayı yaptınız mı?
Yok. Daha yap.
Yaptık oğlum, yaptık.
Hayır, o ağacı
Yok onda.
Burayı
yaptık mı?
Yaptık oğlum, yaptık.
yaptık ya, arkada kalıyor artık.
He tamam.
Şimdi karşı öbür ileri doğru ilerliyoruz artık.
Yanlış mı gidiyorsunuz buradan? Nereye gittiniz siz? He, bu tarafa gideceğiz.
Aşağı doğru gidiyoruz, aşağı doğru.
Evet. Topluyor muyuz? Tamam mı?
Murat da oturdu, o da yoruldu herhalde.
Biraz yorgunluk alın ya.
Ben de oturayım. Ben de oturayım o zaman.
Oturun.
Emine nerede?
O da aşağıda oturuyor ya.
O da orada oturuyor herhalde.
Çay yapmıyor mu?
Yoruldu o da, hasta.
He?
Çay yapmıyor mu?
Otur otur.
Belki çayın altını yakıyor olabilir.
Bilmiyorum vallahi.
Ya da hap içmeye mi gitti acaba?
He.
He.
Çay verirler mi?
Yok, yorulduğumuzu gördük, çay yapmaya başlamış.
İnşallah verirler. <laughs> Çaysız olmaz bu.
Ben de çay, ben de çay istiyorum.
Mazotsuz çalışmıyor.
Ben işveren değilim.
Ben de çay istiyorum.
Can istiyorsa gidin demleyin Özlem. Suyun altını yakın.
Patron Murat abi.
Anne ben de istiyorum.
He patronu.
Biz yazışmayı onunla yaptık. Şimdi seninle yazsaydık abi.
He. Ben taşeronum abi.
<laughs>
Ve yok. Yazışmalar senden oldu, ben derdim ki Mehmet abi yapsın.
He.
Patron orada abi.
He.
Abi benim adresim falan yok, öyle bir şeyim yok. Ne onun adı? Telefonda
Kanalı var ya ona paylaşıyor. Oğlum şunu alır mısın bak orada bir tane zeytin bak.
Vlog kanalına atacağım.
Hasta var al onu şuna.
Bir tane yemek kanalı var. Özlem'in Lezzet Dünyası. Bir de Özlem'in Hayatından Kareler. O da vlog kanalı.
şu anda benim konsantrasyonum tam değil.
Aha.
Aslında bu zeytinin kalorisine kadar biliyorum bunun ne.
Özlem'in Lezzet Dünyası takip ediyorum ben.
Beni takip ediyorsun o zaman bilmeden.
Hmm.
<laughs>
Allah Allah.
He.
Ya çok şeyine girmiyorum da sadece öyle bakıyorum.
Telefonun nerede? Telefonun nerede?
Telefonum şu an <laughs> yok.
Baba iyi yere
Oğlanın telefonu bozuldu.
He.
saklamış mıyım suyumu?
Benim telefonu ona verdim.
Aha.
Şu an telefonum yok.
Aynen.
İbrahim çok güçlenmiş, büyümüş. Yemeklerini güçlü yemiş değil mi?
Ben neyim ki?
İbrahim diyorum ya. Neydi?
Yusuf, Yusuf.
Yusuf, Hazreti Yusuf. Yusuf bana diyor ki amca sen beni ne zaman gördün diyor.
Sen Yusuf'un hayatını biliyor musun de?
2 yıl önce gördüm dedim. Ufaktın. Şimdi güçlü bir adam olmuşsun Yusuf dedim. Yemeklerim güçlü yedim, güçlendi.
Evet.
Kendine geldi biraz. Bir daha gördüğümüzde abini geçeceksin kısmetse. Ama abin iyi değildi ya. Yani zayıftı biraz.
Abim zayıf.
Göremedim ya. En son halini göremedim yani.
Yusuf bir anlatsın. Abisi nasıl şu anda?
Şimdi iyi mi?
45 kilo.
45 kilo. 12 yaş mı?
44, 44.
10 yaş.
Ben 44.
10 yaş. İyi. 10 yaşa göre iyi.
44 kilo.
O geldiğimizde çok zayıftı.
Ben kaç kiloyum?
Üzüldüm, yemek yememiş.
24. Yusuf abim kaç kilo?
Böyle sallanmış kalmış. Ama sen iyi.
34.
Şey iyi değil ama Ali zayıf.
Bu ne kilo?
Ali sık yer, az yer.
25.
Genelde abur cubur sever.
Abur cubur boş ver.
O yüzden.
Zeytin yiyeceksin, zeytin.
Ali de abur yiyor abim de.
<laughs>
Yusuf bu zeytinyağını iç kaşık kaşık çok güçleneceksin, unutma bunu. Bunda bütün vitaminler var.
Evet.
Zeytinyağını melemen yapıyor.
Et, balık, ondan sonra bütün C vitaminleri, D vitaminleri ne aklına geliyorsa bunda var.
Yaşar amca grip oluyor.
Gemlik zeytiniyle bunun arasında ne fark var?
Ne?
Gemlik zeytiniyle. Ne fark var?
Yenge bu çok farklı. Bu yok, bunun kalorisi yüksek.
O daha mı iyi?
Ya topraktan kaynaklı bir durum var.
Gemliğin yağı daha yavan geliyor bana.
Yavan o.
He.
He.
Yani şey yok. Onda yağ ama öz yok.
B vitamini
Ben
Benim kardeşim
var mı?
çok çeşit bilmiyorum.
Gemlik'ten alıyor.
Gemliği bilmiyorum
Buranınkini daha
İşte ben o tarafı
da.
çok seviyor.
bilmediğim için diyorum.
Hı hı.
Hani meşhur oldu ya.
Bu tarafın yağı kuvvetli, koyu.
Aynen. Buranınkileri bilirim.
Kardeşim oradan alıyor, buranınkini daha çok seviyor.
Bir şey var.
Bu ısıyı
Buranın yağını,
Aynen.
gördükçe çoğalıyor gibi değil mi?
zeytini daha çok.
Evet.
Bu buranınki öyle abi.
Koyuluğu güzel, lezzet olarak da güzel.
Evet.
Ben ilaç kullanmıyorum abi. Mesela şimdi hanım biraz vücudunda bir kırgınlık olduğu zaman bana bir ilaç hazırla diyorum. Zeytinyağı, limon, nar eşkisi, biraz acı biber, sarımsak koyuyor abi.
Sarımsak.
Onu eziyor yarım bardağa.
Rendeliyorum sarımsağı.
Rendeliyor. O demlenecek abi. Onu şurup gibi içeceğim.
Hiç ilaç içmiyor, sadece onu kullanıyor hasta olduğu
Hmm. Bak.
Hmm.
zaman.
Boğaz enfeksiyonuna iyi geliyor.
Hemen iyileşiyor. Anında. Ya şu hap dedikleri zaman yok baş ağrısı bilmem ne var ya abi.
Hayatında hiç hap
Yapamıyorum.
Evet.
kullanmadı. Ben günlük 15 tane hap kullanıyorum kendi.
Hı hı.
Bana diyor ki geçen bir ağrı kesici vereceğim sana.
Ee, ama hı.
Dedim bana ne olur bir zeytinyağı yap.
<laughs>
Abi zeytinyağı yaptı, hazırladı, içtim. Sabahleyin kalktım işe gittim.
Bu formülü denemek lazım.
45 metre uzunluğunda bir şey yaptım. Pis su gideri. 60 santimden başladım, 120 santime kadar meyil verdim abi. Adamlar beton beton kırdık bu arada. Tek başıma. 45 metreyi. Kaç günde gülen? 4-5 gün.
4-5 gün herhalde.
5 günde falan 45 metre. Yani orada kepçe çalışmıyor. Yaptık. Bir de yukarı doğru. Ama nasıl yaptım bunu diyorlar abi. Her gün zeytinyağı bir bardak içiyordum yani. Başka türlü çalışamazsın yani.
Hmm.
Dedem rahmetli, o babamın babası, dedem rahmetli, Şekip dedem ameliyat oluyor. 70 yaşında mı ne? Doktor diyor ki senin organların 20 yaşında gencin organları gibi.
Yusuf, Yusuf, gel şu tarafa, arkama gel.
Sen ne yiyorsun içiyorsun diyor. Sabahleyin kalkarmış. Annem zeytinyağının içine pul biber atarmış, karıştırmış.
Zeytinyağı içermiş ya.
Aç karnına onu içermiş.
Aynı işte benim yaptığım şey gibi.
Hmm.
Abi niye? Vücutta diyaframlar çalışacak ya, bağırsaklar.
Oo, çok güzel oldu.
Hı hı.
Bağırsak güçlü olursa,
Değil mi?
Aynen.
Geçenki toplarken böyle değildi.
bağırsaklar güçlü olursa vücut iflas etmez.
Özlem,
Yok, ne sıcak ne
Bağırsak.
Özlem'in kanalını biliyor musun Murat?
soğuk. Güzel. Efendim,
Özlemin lezzeti ya.
Dedem
Özlem'in Lezzet Dünyası. Hı hı.
yemek kanalı.
Yaz hemen çıkar.
He, benim kanal.
Kimin o?
Kanal var.
Allah Allah, ne yemek yapıyor?
Bilerek takip ediyorum da.
Her şey var. Yemek var, çorba var, tatlı var. Ne ararsan var.
Özlem diyor ama sen değilsin ya.
Yeri açtınız mı? Mekan mı açtınız öyle?
Yok yok,
YouTube'dayım.
İnternette kanalı.
internetten YouTube kanalı.
İnternet. Yani bu kanalda, sanal olarak.
Sanal sanal.
Sen görüyor musun onu Gülen?
Eve yapıyorum, yaptığımı çekiyorum.
Evet.
Özlem diye birini takip ediyor musun? Değilsin sen, değilsin.
Ha. Benim profil resmim var.
Özlem misin? Özlem galiba.
Kendi resmim var. Mavi eşarplı.
He.
Oradan bulabilirsin.
Özlem'in mutfağı.
Ama şu pandemi döneminde de ben kurdum.
Özlem'in lezzet dünyası. Böyle ki ha, mutfak o zaman farklı. <laughs>
Özlem'in lezzet dünyası.
Evet.
Pardon. Özlem'in
Pandemi döneminde
He.
lezzet dünyası.
de
Hı.
Anne baksana.
zeytinyağını ve
Tamam.
Abi onun
karışımı hazırladım.
Telefon yanında mı?
dönemi yok.
Ha, oradan
Teyze bak.
Benim kafama
Onu devamlı yapacaksın.
yaz çıkar o.
Onu bir sürekliliğe getireceksin.
gider ha şimdi rüzgarda.
İhtiyaç yok hayatım.
Belli bir süre sonra faydasını
Kapağını
He, tamam.
göreceksin.
bindirip koysaydın.
Devamlılığa getireceğim onu.
Evet.
Yusuf yanıma gelir misin şuraya, bir şey söyleyeceğim.
3 günle 5 günlük değil. Devamlı günlük. Günlük bir alışkanlık olacak o.
Yanıma gel.
Baksana.
Yaramış ya.
Sabah kalkacaksın.
Teyze baksana.
Oh. Biz oturamıyoruz işte oraya, siz
Evet arkadaşlar.
Murat abi nerede?
oturuyorsunuz.
Oturuyorlar.
Yanıma.
Tam size göre.
Ben baksana.
Abi çalışma mı yapıyorsun?
Irgatlar ayrı, <laughs> patronlar ayrı.
<laughs> Abi bizden ayrı kaldınız siz ya.
Irgatlar ayrı oturuyor, patronlar ayrı oturuyor.
Abi böyle kuru kuru mola, böyle kuru kuru mola olmaz. Hadi.
Düşünüyorsunuz. Yok düşünmek yok abi, çalışıyoruz. Yok abi yok, sen niye
Yok.
<laughs>
patronsun ya? Kalkın de ya.
5 dakika 15 dakika oldu, hadi bakayım.
Yani değil mi?
<laughs>
Abi kalkın de ya.
Artık çalışmaya devam.
Ya olmaz bu kadar da merhamet ya.
Ya Allah. Zeytinlerimiz bayağı karardı. Onları topluyoruz dalından. Mis gibi. Bu ağacımız karga burnu. Bayağı büyük, yaşlı bir ağaç. Şöyle göstereyim sizlere yakından. Bakın simsiyah, artık yağlık oldu bunlar. Şöyle diğer zeytinlerimiz küçük ağaç daha. Onlar yavaş yavaş büyümeye başladı tabii ki. Bunlar yeni fidanlar. Şöyle onların zeytininden de toplayalım. Buraya sabah erkenden geldik. Semaverde çayımızı da yaptık. Ama çayımız bitti şu anda. Semaver çayı içtik. Piknik gibi, kahvaltı gibi oldu.